Ya. O hala o, o şeyi devam ettiriyor yani. Başka bir köpek kullanılıyor mu bu iş için? Av köpeği olabilir belki. Şeyler de okey. Ee, K dokuzlar var ya, uyuşturucu buluyorlar amına koyayım. O da okey baba. Oğuzhan teşekkür ediyorum yavrum. Kesene bereket.
Alacağım.
Kimse almasa
Akbaş ne la? Akbaş köpek ne la? Akbaş köpek. Akbaş Anadolu'ya özgü bir köpek ırkıdır. Kangal ile aynı soy ailesindendir. Türkiye'nin yerli köpek ırkından biri olup sürü koruma köpeği olarak yetiştirilmektedir. Yeah. Bu abi işte amına. Bunlar yani.
sen mi alacaksın?
Alacağım, evet.
Bu arada arkadaşlar
Tamam, bu sözünü hatırlatırım bak.
Bir
uranyum baklava iki tane ne aşko tadımlık. Yani ben <laughs> ya normal porsiyon niye getiriyorsun?
şekilde ona bir yuva bulacağım.
Ve sadece Dorali de değildi. Gün boyunca aileler önünden geçip durduktan sonra
Efendim? Dört tane yerim bundan. Ne?
Buffett umudunu
Ananı mı sikeyim? Yenir oğlum, niye yenmesin ya? Dört tane yenir yani. Benim benim vücudumda biri dört tane kaldırır. Tuna Tavus'a bak.
yitirmeye başlar gibiydi. Ama sonra beklenmedik bir şey oluverdi.
Buffett çok iyi görünüyor. Büyükannemin üç bacaklı bir köpeği vardı. Onu yürüyüşe çıkarabilir miyim?
Tabii, tabii.
Buffett bu adama hemen ısınmış gibiydi.
Selam baylar, oğlum ne ara yirmi sekiz oldu.
Hadi zıpla bakalım.
Biri Buffett'i sahiplenebilir. Buffett koştururken çok eğlendi.
Aaron Jake, Bolok, Mysterious Wanderer, Oğuzhan yirmi beş abonelik.
Ve bu adam da bacağının yokluğundan etkilenmemiş gibiydi.
Kesenize bereket.
Çok iyi durumda üç bacaklı köpekler gördüm.
Bu sefer gerçekten umutluyum. Sanırım Buffett yeni bir yuva bulmak üzere. Buffett'le eve dönmek ister misiniz?
Olur mu? Sanmam.
Evet, o iyi bir köpek gibi.
Aldı lan.
Ayrıca Buffett'in hareket ederken mümkün olduğunca rahat olmasını sağlamak için ona özel bir protez bacak yaptırttık.
Helal lan sana.
Ve onu sahiplenen kişiye de işte on bin dolar.
<laughs> Vay canına.
Buffett bir yuva buldu. Şimdi kulübesinden de kurtulacağız. Buffett, seni çok özleyeceğiz. Biraz üzücü ama sonunda bu kulübeyi kaldırmak güzel bir his. Seni özleyeceğiz Buffett. Şimdi beşinci günün başındayız. Yalnızca on köpek kaldı. Gerçekten iyi yol kat ettik. Ve daha az köpek olması insanlar için daha az seçenek anlamına geliyor. Ve elbette işler daha zorlaşacak. Ve günün başında köpek sahiplenmeyi düşünen iki arkadaşımı getirdim. Neil'ı tanıyorsunuzdur çünkü videolarımızda bir milyon dolar kaybetmişti. Dustin'i de öyle çünkü o da beş gün önce on bin dolar kaybetti.
Ha, videolar kurgu. Ha.
Bir milyondan çok daha iyi.
Ve siz köpeklere bakarken, yani köpeklerin sahiplenilmesi için iki milyon dolar harcadım ve durmayı da hiç düşünmüyorum. Lütfen Tanrı aşkına size Surfshark'tan bahsedebilir miyim artık? İyi eğlenceler.
Elbette.
Surfshark özel bir internet sağlayıcısı, yani Karar nedir?
Bu köpekle oynamayı sevdim ve onunla ömür boyu oynamak istiyorum.
İyi bir cevap. Peki sen Jet'i alıyor musun?
Kesinlikle Zeus'u alıyorum.
Ya adı artık Zeus mu?
Evet.
Tamam, benim için uygun. Surfshark'ta mister Beast kodunu kullanarak yüzde seksen üstlük Surfshark'ta Neil sekiz köpek aldı ve onlara da bir yuva bulacağız.
Demek aptallık olur.
Jimmy, bunu nasıl bozduracağım?
Beklediğimiz gibi gelen insan sayısı arttıkça bazıları yaşlı köpeklere de ilgi
Köpekler peki şey düşünüyor mu lan? Hani bakıyorlar böyle, lan ne oluyor, herkes gidiyor ben kalıyorum burada ne olacak falan diyorlar mı acaba?
göstermeye başladı.
Dexter çoban köpeği mi?
Çoban köpeği mi istiyorsunuz?
Evet, tam olarak istediğim şey bu.
Ha, mükemmel.
İki oğlumuz var yani bir kız olsa iyi olur.
Şu an çıkmaya hazır.
Merhaba güzel kız.
Yani Dexter'da karar kıldınız ve onu eve götürüyorsunuz.
Evet, Dexter alıyorum.
Onun
Her köpek av köpeği oluyor mu?
Hayatımıza girmesi gerek.
Ne kadar mutlular.
Ve artık son köpek yuvaları.
Yani genetikten öyle bir şey taşıyorlar mı? Bir avcılık taşıyorlar mı? Yani
Da kaldırırken önceki köpekleri sahiplenmiş olan ailelerden de elimize bazı görüntüler ulaşmaya başladı.
Hayır, sosis köpeği eyvallah, av köpeği değil ama her ne kadar oynarsan oyna genetiğinden kalıntılarla belki o avcılık içgüdüleri vardır, anladın mı?
Buradaki yeni hayatına bayıldı.
Cooper'ın ailemize katılması harika oldu.
İşte bu Hazel. Burada durumu gayet iyi.
Ya olmaz kardeşim. Başka soru varsa sor yine böyle, tamam?
Merhaba Sera.
Oo, işte göbeğin okşandı.
Aferin oğlum.
Evet.
Aa, köpekler için teşekkür ederiz mister Beast.
Ve hepsi de
alet oldular Çocuklara ya.
oğlum.
Evet. Aa, köpekler
Çocuklara sosis verdiler ya.
için teşekkür ederiz mister Beast.
Ve hepsi de çok güzeldi. Videonun başında burada karma yuvalarda kalan veya terk edilmiş yüz köpek vardı. Ama şimdi sadece iki kaldı. Son olarak Star Crunch ve Doralee var. Ve insanlar sahiplenmeye gelirken ikisi de aranan özelliklere sahip değildi.
Aslında küçük bir köpek arıyorum. Ama burada hiç küçük köpek kalmadı.
Açıkçası daha genç bir köpek arıyordum.
Tabii sorun
Abi Doralee'yi niye almadınız? Ne güzel atik duruyor.
Burada hiç küçük köpek var mı?
Maalesef artık hiç yok. Bu ikisine bir yuva bulamayacağımıza dair endişelenmeye
Adam yemeyen köpek adam mıdır abi? Adam yemeyen köpek adam adam mıdır lo?
ve çaresiz hissetmeye başladık. Ama durun. Star Crunch ve Doralee.
Reis'in eyvallah, kesene bereket. Ha buraya.
Ha, keyifler nasıl?
Kesene bereket.
Ne haber? Merhaba.
Sona kalan ikili bu.
Tıpkı yakar topta sona kalmak gibi.
Ben onu seçiyorum, tamam mı?
Tamam, Star Crunch yeni insanlarla tanışırken çok utangaç oluyor.
Star Crunch.
Ama Star Crunch ona hemen alıştı.
Artık adın Crunch olsun.
Gönüllerine gir Crunch.
Bütün bu köpeklerin sahiplenilmesini izledin, olamaz.
Doralee.
Crunch'ın sahiplenilmesini izlemek heyecanlı olsa da Doralee'yi yapayalnız görmek yine çok üzücüydü.
Aman tanrım, gerçekten çok mutsuz. Ne olduğunu anlamış gibi.
Ve geriye bir köpek kaldı. Doralee'yi her kim sahiplenirse
Doralee'yi niye almadınız orospu evlatları? Sosisleri kaptınız da hemen önden.
onları çok daha büyük bir sürpriz bekliyor. Ve geriye kalan tek köpek olduğu için kulübeye ihtiyacı yok. Tüm bina tamamen ona ait.
Ne kadar hızlı.
Dorali'ye son kalan köpeğin hak ettiği bütün ilgiyi verdik. Ve sabırla beklemeye devam ettik. Ama sonunda biri geldi.
Nasıl gidiyor dostum?
Dorali ile tanış.
Merhaba.
Ha, sana ısındı sanki.
Çok tatlı, evet.
Adalya kasırgası sırasında terk edildikten sonra kurtarıldı ve şimdi ise kendine kalıcı bir yuva arıyor.
Sanırım şimdi bir yuva buldu.
Ama Dorali'yi eve götürmeden önce birinin bunu onaylaması gerek.
Bu beni mahveder. Eğer onu kimse almazsa ben alacağım.
Keyifler nasıl? Bir konuda iznini almamız gerek, tamam mı?
Batista.
İnanılmaz mutlu görünüyor.
Her yeri botoks olmuş adam.
Ona belgelerini de vereceğiz. Kendine iyi bak.
Tebrik ederim.
Ha, Dave'in yüzüne kapattım.
<laughs> Yüzüne kapatamayacağın kadar ünlü o.
Dorali'yi sahiplendiğin için tebrik ederim. Ve yüzüncü köpeği sahiplendiğin için ödül olarak işte sana yirmi bin dolar nakit para.
Ya bu adam orospu çocuğu. Ben bunu kanıtlayamam ama bu adam bir orospu çocuğu. Bak ben bunu kanıtlayamıyorum bir şekilde. Ama bu adam bir O E yani, başka bir şey değil ya.
Sen ciddi misin?
Ama ona daima sahip çıkacağına dair söz vereceğim.
Bir sikeceğim seni şimdi
Elbette.
Bu köpeklerin sahiplendirilmesine yardım eden insanlar için son bir sürprizim var. İçeri gelin.
Vay canına.
Mekanınızı kullandığımız için teşekkür olarak size tam yüz bin dolar bağışta bulunuyoruz. Böylece daha çok terk edilmiş köpeğe yuva bulabilirler. Ayrıca sahiplendirmede yardım edenler için de tonla para getirdik. Spot ve Jinx'e mamalar ve hayvan sigortası için teşekkürler. İnanılmazdı. O el arabasında tam elli bin var ki bunu bize yardım ederken aldıkları maaşa ek olarak veriyoruz. İzlediğiniz için sağ olun.
Hadi havaya uçur piç. Bakın arkadaşlar, tamamen bu gibi geliyor bu adam bana.
Today, I'm going to be curing someone with total blindness. We will be using a new artificial lens that will give this person sight for the first time. I'm, I'm very excited. <laughs> Ah, uh-huh. Remove the swabs. My eyes are a bit sore. Ugh. We can check back on him later. We still have a lot of filming to do. Carl! Come here! Take the surgeon and get B-roll in the rooms down the hall. I need to film the intro. Uh, okay, Jimmy.
Sedo Vazimsi Kopeg'e bakabilir misin?
Okay, we just needed to sign a couple of release forms to be in the video.
Anadolu köpek cinslerinden.
Um, all pretty standard stuff. Ah! Is everything okay? Yes, I'm, I'm, I'm sorry. I just... This whole experience has been very emotional for me. Please sign here! Uh, are you sure everything's okay?
Brom yurt dışındaydım, hala karttan çekiyor, canın sağ olsun, seni hala burada gördüğüme çok sevindim.
Hi, sweetheart. How are you feeling?
This has all been such a blessing. <laughs> And your eyes being healed, and the producer said that Mister Beast might even give us a cash gift. He's so generous with his wealth. Truly an angel to our lives. Don't you agree? He's a blessing. Don't you agree, sweetheart? Isn't he a beautiful soul? Shut up! Shut up! Shut up! Honey, what's wrong? Get out! Just, just leave me alone! Leave me alone! Here, have ten thousand dollars. Is he up? Is he able to see? Okay, get the cameras ready. I think there's something wrong. He doesn't seem like himself. Hey, hey! Open the door! He locked the door. God damn it. Sweetheart, are you okay? Subscribe to Mister Beast! Subscribe! Subscribe to Mister Beast!
Oh, we have to film him.
He's an angel, sweetheart. He will give us more than we could ever need.
Oh, oh, this is premium content. Oh, oh, Jimmy, Jimmy, look, I'm getting the shot for you. Look at this.
Subscribe to Mister Beast. Yes, yes.
I want you to have fifty thousand dollars. Take it. Also a Tesla. Don't forget about the Tesla. I know how much you need a car, little boy. Oh, this is premium content. Yes. Oh, see the truth. See the beauty I have given you. Here, get, get, get a shot of his eyes.
Oh, oh my God. I don't want this gift. I don't I don't want to see. I don't want to see. I don't want to see. I don't want to subscribe. <laughs> Please don't make me. Here, take take the picture for the thumbnail.
Mister Fuck my sister.
Did you get it?
God damn.
I don't want this.
I don't know. It looks kind of weird, man. I, I don't know.
Eh, it's fine. We'll just upscale it with A I or something. We'll be fine. Let's go.
Arkadaşlar bana bu tier hissettiriyor adam ya. Bir tane daha vurak mı? Oğlum bu arada Meat Canyon'un videoları serttir ama merttir. Varak vurak varak vurak.
Today, I just bought my most terminally ill fan his replacement heart.
Korkmayın oğlum babacık. Uyursunuz gece rahat rahat. Merak etmeyin.
Oh my
Tamam, buna da bakalım. Sonra Reddit check. Reddit check değil de sizden gelenler. Reddit'e sizden gelenler videolarınızı atın.
God. Is that Mister Beast? This kid looks sick as heck, dude.
Bruh.
Do you want a heart to save your life? Or do you want a Mister Beast wrapped Tesla?
I would literally kill myself for a Tesla.
Good boy.
<laughs>
Now, you have to search these hundred coolers filled with human hearts to find the Tesla key. Man, I wish I was terminally ill. Your boy be driving a Ford Explorer.
Bruh.
Yeah, I mean, I don't know if this guy should be doing this. He looks really sick, Jimmy.
Man, I'm looking to play some Among Us with my boys.
Nope.
All right, dying guy, you got about twenty more seconds to find the key. Oh, what seems to be going on in here? Oh my God, it's Mister Beast! Oh, I've been a fan since one million subs. Oh man, this is awesome. Always great to hear. Here's five thousand dollars, and we just planted two thousand trees outside of Liberty, Missouri in your name. Thanks for being a fan. Bye-bye. Oh. Uh, I got it. I got the Tesla key. <laughs> Congrats on your new car. Now, unfortunately, you won't be able to get a new heart, and you're still on track to die in about two weeks. But don't worry. We will be planting two thousand trees outside of Liberty, Missouri in your name. Also, we'll be planting one thousand trees for every million views this video gets. So please share, like, and comment, and rewatch this so we can keep this brave man's legacy alive. Well, I have a, a donor coming out of state to bring me a new heart in a few days, so I think I should recover okay.
Bruh.
Today, I just bought this entire hospital.
Yippee yippee.
Evet. Mid Canyon videoları izleyin. Çok güzel. Çok güzel videoları var. Harika videolar. Let's go Reddit. Ben çok